AK Parti Genel Başkan Vekili Efkan Ala, Suriye'de yaşanan gelişmelere ilişkin konuştu. Uluslararası güçlerin Suriye'deki çatışmayı körüklemek yerine Türkiye gibi huzuru temine çalışması gerektiğini belirten Efkan Ala, "Kimsenin toprağında gözümüz yok ama kimseye de verecek bir karış toprağımız yok" dedi.
Kongremize teşrif eden önceki dönem milletvekillerimizi takdim
Türkiye'nin oradaki bir kere projesi, planı, programı şudur. Bunu herkes bilsin. Biz toprak bütünlüğü sağlanmış istikrarlı bir Suriye istiyoruz.
Suriye'deki son gelişmeleri değerlendirdi, Türkiye Suriye'de huzur ortamı istiyor dedi. AK Parti Genel Başkan Vekili Efkan Ala Bursa'da konuştu. Ala'nın gündeminde Suriye'de yaşananlar vardı. Bölgede hedefimiz net diyen Ala, Suriye'nin toprak bütünlüğünü istiyoruz dedi.
Yanı başımızda bakın Suriye'de birkaç gündür olan meseleye herkes işin içerisinde. Bütün büyük güçler orada efendim planın programın içerisinde ve hemen yanı başımızda sınırımızda oluyor. Onun için Türkiye'nin oradaki bir kere projesi, planı, programı şudur. Bunu herkes bilsin. Biz toprak bütünlüğü sağlanmış istikrarlı bir Suriye istiyoruz. Milletin, milletinin yönetiminde söz sahibi olduğu bir Suriye istiyoruz. Onu gerçekleştirmeye gayret sarf ediyoruz ki değerli kardeşlerim oraya oradan göç edenler geri dönebilsin. İnsanlar yerini yurdunu bombaların altında terk ettiler.
Kimsenin toprağında gözümüz yok çıkışı yapan Efkan Ala, biz Osmanlı torunuyuz ifadesini kullandı.
Kimsenin toprağında gözümüz yok. Biz Osmanlı'nın torunlarıyız. Biz büyük devlet nasıl idare edilir bunu biliriz. Ama kimseye de verecek bir karış toprağımız, çakıl taşımız yoktur. Biz bunları da biliyoruz.
Ali Şekerci, Kenan Gürsel Sülün, Kozan Yıldırım.